Şimdi e, İzmir Maketköy'deyiz. Şimdi annem size buraları gezdirecek.
O ne Zeynep?
Ee, neydi?
Kuyunun üzerinde su çekiyorlar anneciğim bununla. Su, su tulumbası bu.
Anne acaba içine böyle bir şişe koyup böyle
Evet, içine su koyup su çıkabilir.
yapalım mı şişe koyup?
Ama şimdi belki su yoktur, bilmiyorum.
Aa, ellemek de yoktu.
Evet, değil mi? Evet, bakalım şöyle gezelim. Şunlar eşek semerleri. Arkadaşlar emekli öğretmen iki karı koca e, maket köyü kurmuşlar. İnanılmaz güzel. <clears throat> Demirci. Toprak küpler. Toprak küp yapımı. Hmm, kalay. Kalay yapımını göstermişler burada. Kalaycı.
Buraya göster. Çocuğu yiyecekler.
Evet.
Biz yam yamuz.
Evet.
Yani bunu yerler.
Kalaycı Ali. Mevlana'mız. Mevlana, Mesnevi.
Kolayca öyle.
Zeynep. Zeynep'in arkadaşı Ada arkadaşlar. Okul gezisindeyiz. Zeynep merhaba. Merhaba Ada.
Merhaba.
Maket köyü beğendiniz mi çocuklar?
Ben içeri gireceğim, onunla dans edeceğim.
Tamam.
Hayır, öyle yapamıyorum. Bak ben onu ben de yaparım bu arada.
Burada da alışveriş göstermişler.
Ama onun bacaklarını hareket ettiriyor ve ben Bak şurası çok güzel. Ben burayı çok sevdim bak.
Burada da dikiş,
Sen video mu çektin?
dikiş dikiyorlar.
Aa, burada çok çekiyor.
Eflin'i de gösterelim. Eflin'cim merhaba.
Merhaba.
Okul gezisindeyiz arkadaşlar.
Evet. YouTube'a çıktı gene.
<laughs> Çocuklar çok beğendiler. Burada ne yapıyorlar? Burada da Türk kahvesi.
Burada. Aa, ben burayı görmemiştim.
Değirmen bakın. Çocuklar bu değirmen bakın bak. Önünde de Türk kahvesi cezvede. O...
Fal bakacaksın. İç iç yarası bir
Türk kahvesi. Şöyle köylü güzeli.
Ateş yanmıyor ama gerçek yanmıyor.
Ay. Tabii gerçek yanmıyor.
Yani.
Sedirde oturmuş.
Burası da kapısı.
Çok güzel. Burası da kapısı.
Ama acaba içeri girebilir.
Buradan da müzeye gidiliyor arkadaşlar.
Müze.
Ama müzenin e, resmini çektirmiyorlar. Sadece şöyle karşıdan göstereceğim size.
Oha!
Şöyle burada müze yapmışlar ama resmini çektirmiyorlar burada. Şurada Mevlana'yı size bir kez daha göstereceğim. Çok şirin bir bahçede Görüşürüz arkadaşlar. İzmir'e yolunuz düşerse muhakkak uğrayın. Maketköy burası. İzmir'de.